Bayrağı mı var? Niye kaldırmıyorsun?
Selfie'deyim kardeş, kaldır la.
Mikrofon da yok herhalde.
Dört beni kaldırmadı, şaka gibi vallahi.
Ya sen dördü kaldırma.
Seni kim kaldırdı?
Sen bir ile ikiyi kaldır.
Seni kim kaldırdı?
<laughs> Olur mu? Bak kaldırdım diyor adam ya. Özellikle bak ben üç numara öldü dedim.
Ya
Gittim kardeşimi kaldırmaya. Yani bak takımda dört tane Türk bayrağı var. Sen Türk bayrağını oyunculara kaldırmamış oluyorsun.
I'm recalling a teammate.
Hani dört numarada Yunan bayrağı olsa kaldırma derik yani.
ha, haklı adam vallahi.
Thanks.
Evet arkadaşlar, yoğun ikna çabamızın sonucunda adam bizi kaldırdı.
Nereye atlıyoruz abi? Gel Kronos'a gidelim abi.
Marked a location.
Ama Emir, Emir,
Buyur abi.
adama nasıl, nasıl yerden yaklaşım yaptım.